Arkadaşlar merhaba, Bir Dakka Şimdi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine tartışma yaratacak, daha doğrusu Türkiye'nin gündeminde olan önemli bir konu başlığıyla karşınızdayız. Tabii programa girmeden evvel klasik hatırlatmamızı yapalım. Lütfen kanalımıza abone olmayın. Yani biz istatistiklerden takip ediyoruz. İzleyip abone olmayanların sayısı yüzde seksenlerde, yüzde doksanlarda. O yüzden lütfen kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve aşağıya hem bu video ile alakalı görüşlerinizi paylaşmak açısından hem de önümüzdeki bölümlerde bizi konularla alakalı beslemek, konu önerileriniz açısından yorum yapmayı ihmal etmeyin. Efendim bugünün konusu boşanmalar neden çok artıyor? Peki biz bunu rüyamızda gördüğümüz için mi böyle söylüyoruz? Hayır, Türkiye İstatistik Kurumu söylüyor. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre son yirmi yılda evlenme oranları yüzde yirmi azalırken boşanmalar ise yüzde kırk yedi arttı. Gelinen durum itibariyle neredeyse Altuğ'cum iki evlilikten bir tanesi boşanmayla sonuçlanıyor. Boşanma sebepleri arasında ilk sırayı sorumsuz ve ilgisiz davranma alıyor.
Şiddetli geçimsizlik mi? Hmm.
Şimdi tabii bu konu çok geniş bir konu. Neresinden gireceğimi açıkçası ben de bilemiyorum ama herhalde şuradan başlamak uygun olur. Şimdi ben bu işin içerisinde olan bir insanım.
<laughs>
Çünkü evlendim ve boşandım. Yani bu süreci birebir olarak yaşadım. Şimdi düşünüyorum düşünüyorum neresinden gireyim? Söylenecek çok şey var ama hadi şuradan bir gireyim. Bana göre bence bir kadın yirmi beş yaşından evvel, bir erkek ise otuz yaşından evvel evlenmemeli. Evlenirse büyük sıkıntılar yaşama ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum. Bunu neden söylüyorum? Şundan dolayı söylüyorum. Kadınlarda genelde bak ya tabii biz böyle ortalama bir yaş veriyoruz böyle, bu Allah kelamı değil.
Gene başladı senin rakamlarda.
<laughs> Allah kelamı değil ama kadınlarda ortalama mental gelişimin sağlanması ve ne istediğini bilmek yirmi beş yaşından itibaren yavaş yavaş mümkün oluyor.
<laughs>
Erkekler birazcık daha geç olgunlaştığı için bu yaş otuzlarda falan, hatta birçok erkekte daha ileri yaşlara bile sarkabiliyor. Yani o yüzden ne istediğini bilmeden, bir de işin şu boyutu var. Ben evliliklerde genel olarak şu problemi çok görüyorum. Özellikle erken yaşta yapılan evliliklerde şunu çok görüyorum. Ya hiçbir şey yaşamamış daha hayata dair. Yani karşı cinsi zaten tanımıyor. Karşı cinsi tanımadığı için kiminle evlendiğine dair de çok bir fikri yok. Ondan sonra bu ne oluyor? Evlendikten sonra aa bakıyor o öyle böyle bilmem ne falan filan derken ne istediğini de bilmiyor zaten. Birazcık böyle yaş ilerleyince, kişilik oturmaya başladığı zaman, ne istediğini keşfetmeye başladığı zaman o evlilikle alakalı bazı çatırdamalar başlıyor. Ben buradan bir giriş yapayım da ondan sonra da elli bin tane konuya gireceğiz muhtemelen.
Hı hı. Evet, bugün konumuz neden boşanıyor bu insanlar, niye evlenmiyor bu insanları da arada konuşuruz.
Onu da konuşacağız.
Evet ya, ben açık konuşayım, senin söylediğine pek katılmıyorum. Yani o, o yaşta evlendi, bu yaşta evlendiğinin pek alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yani evlenme yaşı tam aksine Türkiye'de şu an çok arttı. Yani bundan bir otuz sene önce on sekiz yaşında birinin evlenmesi çok doğalken bugün kimse on sekiz yaşında evlenmiyor, evlenemiyor.
Haklısın. Onun biraz maddi boyutu da var da onu da konuşacağız. Bence maddi boyutu var onun.
Evet, o zaten En önemli boyutlardan bir tanesi. Yani Türkiye'de gerçekten benim etrafımda da öyle. Çok ciddi oranda bir boşanma artışı görüyoruz. Hakikaten boşanmak için evlenenler bir grubu var yani böyle bir.
Ne demek o?
Yani bu ne demek? Belli bir kesim için, pek çok kesim için ama ben gördüğüm kadarıyla söyleyeyim en azından. Evliliği mutlu olmak için bir amaç değil, evlenmiş olmayı bir araç olarak kullanıyor. Yani ev, toplayamadım gene karıştı. Ya evliliği burada bir araç olarak kullanıyor. Ne araç? Bir şekilde evleneyim, hani evde kalmayayım, düzenimi kurayım, çocuk yapayım.
O bu kadınlarda olur ama canım.
On...
Erkekte olmaz.
Erkeklerde de böyle artık.
Evde kalmayayım diyen erkek olur mu ya?
Ya evde kalmayayım demiyor, geri kalan kısmını söylüyor. Bir çocuk yapayım, bir şey yapayım. Ondan sonra çok ciddi şekilde ayrılma başlıyor. Bu hani <clears throat> toplumun üzerinde yüklediği yükü bir şekilde yapayım, atayım.
Peki
Önceden boşanma kararı kolay verilemiyordu. Artık daha kolay verilebiliyor.
ben sana zehirli oku atıyorum o zaman şimdi.
At bakalım.
Evlilik gerekli bir şey mi sence?
Ya evlilik aslında normal şartlarda çok olmazsa olmaz bir şey değil.
Hı.
Hatta bir Türk kültüründe, bizim kültürümüzde olduğundan daha fazla.
Niye ulan bir tek biz mi evleniyoruz? Herkes evleniyor dünyada.
Hayır, herkes evleniyor da Türkiye'de evliliğe çok daha fazla bir kutsallık atfedilmiş.
Ha. Ya bir kere şunu söylemek lazım. Evlilik dini bir kurum. Şimdi bu çok açık ve net.
Yani işte o yüzden yani kültürel bir şey.
Yani evlilik dini bir kurum. Ha kötü bir şey mi? Ben e, boşanmış olmama rağmen evliliğin kötü bir şey olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Yani bir kere ha, gerekli bir şey değil. Onda hemfikirim. Yani iki tane birbirini seven insan e, bana göre e, aynı evde yaşaması çok daha mantıklı.
Bak Shakira evli değil, iki tane de çocuk yaptı, mutlu mesut yaşıyorlar.
Ya tabii canım şimdi Shakira olunca konu çok değişiyor tabii. Standartlar da yani. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Nerede açtım şimdi? <laughs> Shakira kafa gitti benim. Ee, şöyle bir durum var. Şimdi evlilik dini bir müessese dedik. Nerede kaldık?
Hmm.
<laughs> Adam Shakira Makira deyince ben de dağıldım gittim.
Evet. <laughs>
Ya şunu söylemek lazım. Yani e, evlilik...
Peki Adriana Lima?
Oğlum dur yeter.
<laughs>
<laughs> Şöyle iki tane birbirini seven insanın aynı evde yaşaması zaten şey.
Hı hı.
Ha tabii burada şöyle bir durum çıkıyor ortaya. Aynı evde yaşarken çocuk durumu birden ortaya çıkıyor. Şimdi çocuk durumu ortaya çıktığı zaman evlilik yapılması gerekiyor. Yani ben açıkçası kendi durduğum pozisyon olarak evlilik dışı bir çocuğa kesinlikle karşı bir insanım. Yani bu benim kendi kişisel görüşüm. Yani evlilik dışı ilişkilerden çocuk yapılmaz.
Buradan Shakira'ya sesleniyoruz. Evlilik dışı çocuk yapmışsın.
Lan oğlum bırak şu Shakira'yı.
Olmaz.
Bırak şu Shakira'yı. Shakira yapabilir. Shakira ne yapsa hakkıdır. Shakira'da <laughs> problem yok. Shakira dışındakiler yapmasın ama yani. Shakira, Shakira yapar. Ee, ha şunu söylüyordum. Tabii e, dini... Oğlum bir dağıttın beni ya. Vallahi billahi şimdi.
Ya tamamdır, ben devam edeyim. Bırak şimdi ya, tamam.
Ay Allah'ım yarabbim. Ben bir şey anlatıyorum.
Adamın bug'ını buldum ben.
<laughs> Ben buna baktım öyle bir şeyler konuşuyor. Hop o değil de Shakira şöyle yapmış diye gireceğim.
Shakira dedim vallahi dağıldım yemin ederim. elli tane şey söyleyeceğim.
Ee,
Shakira'yı da çok severim ben.
Belli oldu ya.
Vallahi dağıldım.
ya tamam, sen o kısma geri dönersin. Ben konuyu başka bir yere çekeyim. Oradan gidelim. Çünkü şu anda günümüz...
Her yayın geliyormuş anlamıyor. Shakira diye birden ben dağılıyorum diyorum.
Günümüzdeki evliliklerin bitmesinin en önemli sebebi ekonomik. Ekonomik olarak iki taraftan biriyle alakalı bir beklenmedik durum oluşursa genelde o evlilik yavaş yavaş çatırdamaya başlıyor. Eskiden iyi günde ve kötü günde işleri boşanmadan daha rahat devam edebiliyordu. Günümüzde artık o kadar olmuyor. Günümüzde birazcık daha art, neyden dolayı? İletişimin artmasından dolayı diyelim. Sosyal medyanın belki kullanılması, çok hızlı bir şekilde herkesin her şeyden haberi olması, başkalarının hayatlarından o öyle yapmış, bu böyle yapmış.
Neyden haber oluyor?
Kişilerin beklentileri ona göre oluyor. Karşı taraftan beklentileri ona göre oluyor. Ya artık modern ilişkilerde diyeyim, o iyi günde kötü günde olayı bayağı bir zayıfladı. Kötü günde genelde iş ayrılığa kadar gidiyor. Bence en temel sebebinin biri bu. Ki herkesin hayatında kötü günler olur. Ki bu maddi olarak da değil sadece. Psikolojik olarak olabilir, ailevi bir şey olabilir. Yani her ilişkinin iyi günü olur, kötü günü olur. Herkesin iyi zamanı, kötü zamanı olur. Birbirine karşı tolerans oranı çok azaldı. Genel olarak art, ya imzayı attık diye ömür boyu beraber olacak zorunda değiliz. Başladığı gibi biter kafası yeni nesille beraber geldi diyebiliriz bence. En büyük etken bu.
Yani bunu bir kere evlilerle alakalı şunu söyleyebilirim. Eğer bir evlilik yaptıysanız tabii burada şimdi evlilik yaptıktan sonra insan hayatında birçok şey değişmeye başlıyor. Mesela değişmeye başlayan şeylerden bir tanesi şu. Evlilikte bencilliğe yer yok. Yani bir evlilik yaptıysanız o saatten sonra karşıdaki kişiyi yönetmek yerine ilişkiyi yönetmeye odaklanmalısınız. Yani bu ikisi arasındaki fark şu. Karşıdaki kişiyi yönetmeye çalışırsanız bencil bir tavır takınmış oluyorsunuz. Ama eğer ilişkiyi yönetirseniz, yani ilişkiyi yönetmeyi başarabilirseniz o zaman o ilişki yönetir. Şimdi yaşları sorduğun zaman şunu söylerler. Vardır böyle yarım asırdır evli olanlar, altmış yıldır evli olanlar. Benim anneannemle dedem de öyleydi yani. Böyle yetmiş yıllık falan bir evlilikleri vardı. doksan yaşında vefat etti dedem. Sorduğun zaman hep aynı şeyi söyler yaşlılar. Nasıl bu kadar süre evli kalabildiniz? Genelde cevap şudur. Ben konuşmaya başladığım zaman o susardı. O konuşmaya başladığım zaman ben susardım. Yani karşı tarafı iki taraflı bir dengeleme durumu vardır evlilikte. Şunu unutmayın. Artık evli olduktan sonra, yani o imzayı attıktan sonra aslında bunun için evli olmaya gerek yok. Yani aynı evde yaşayacak kadar zaten bir karşı cinsle birliktelik içerisine girdiyseniz ki bana göre aynı evle yaşamakla evli olmak arasında çok büyük bir fark yok. Aslında hiçbir fark yok bakıldığı zaman. Sadece bir imza atmış oluyorsunuz. Artık siz bir takım oyunu oynuyorsunuz demektir bu. Yani karşı tarafın, senin eşinin yaptığı artı sana artı yazar, senin yaptığın artı senin eşine artı yazar. Tersi de geçerli. Eşinin eksisi sana eksi yazar. Yani siz bir takımsınız. O yüzden takım gibi hareket etmeniz gerekiyor. Dışarıya çıktığınız zaman aynı bir takım oyunu sergilemeniz gerekiyor. Yani artıya artı, eksiye eksi. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmamak gerekiyor. Tabii e, insanlar çok büyük beklentilerle evleniyorlar. Şimdi hayal kırıklığı ne demek? Beklentilerle gerçekler arasındaki fark. Şimdi evlilik yaparken, işte o yüzden onu söyledim ben. Yani o belli yaşlara gelmiş olmanız sizin en azından kendinizi tanıdı. Yani karşından ne istediğinizi bilebilmeniz için kendinizi tanımanız lazım ilk önce. Yani o yüzden belli yaşlara gelmekte fayda var. Mesela şöyle bir şey oluyor. İnsanlar flört döneminde çok güzel Yani genelde evliliklerin çoğu şehvetle yapılıyor. Yani çok güzel bir cinsel hayatları var.
Hı hı.
Efendim işte böyle karşı tarafı çok şey buluyorsun, çekici buluyorsun, cool buluyorsun, işte yakışıklı buluyorsun, güzel buluyorsun falan filan neyse. Sırf bunun için evlenemez. Ama evliliklerin çoğu bu mantıkla yapılıyor. Neden sırf bunun için evlenemezsin? Ya mübarek en kral seks hayatın olsa hadi böyle tavşan gibi seviş, günde altı kere seviş. Ortalama yarım saat performanstan ne yapar? üç saat yapar. sekiz saatte uyuyacaksın. <laughs> Gene girdik böyle sayısal hesaplara. on bir saat yapar.
Başladı.
Geriye kalıyor on üç saat. on üç saat sen bu karşı cinste ne yapacaksın aynı evin içerisinde? Eğer senin ortak zevklerin, ne bileyim şunu yapamıyorsan, ya ben karşı cinsten artık yaşım otuz beşe geldi, beklentilerimi biliyorum. Sabaha kadar saçmalayamıyorsan, sabaha kadar sohbet muhabbet edemiyorsan, sabaha kadar gözlerim böyle yaşarana kadar ben karşı cinsle gülemiyorsam evlenmemin hiçbir anlamı yok. Veya kimsenin gülmediği o saçma sapan videolar böyle birbirimize gösterip gülemiyorsak benim için o evliliğin hiçbir anlamı yok. Sadece şehvetle veya ne bileyim işte böyle sadece karşı tarafı çok güzel bulduğum için evlilik yapacağım yaşta ben değil. Ben karşı cinsten beklentilerimi ona göre yapıyorum. Ha bundan on yıl evvel bana <laughs> gelseydin ya da daha evvel bana gelseydin beklentilerim çok daha farklı söylerdim. Ama şu anda otuz beş yaşında bir erkek olarak benim karşı cinsten beklentim ömrümün sonuna kadar hakikaten mutlu, huzurlu, durmadan sohbet edebileceğim, gözlerim yaşarana kadar gülebileceğim, eğlenebileceğim bir kadın.
Yani konu boşanmaydı ama Oytun kendi beklentilerini aradı.
Ama a, a, <laughs> yok, ikisi çok bağlantılı.
Müracaat Instagram Oytun Es diye buradan devamını da getir.
İşte beklentilerin karşılanmayınca, yani yanlış beklentilerle ilişkiye başladığında, evliliğe başladığında boşanıyorsun. Öyle oluyor.
Bunu sen bu videoyu çıkartalım buraya. Instagram'dan da falan koy. En sonunda müracaat Oytun Es diye adlı Instagram'ını da yaz.
<laughs> Müracaat Oytun alt çizgi S diye.
Ya aslında bu bir de birbirini tanımama burada çok devreye giriyor.
Tabii.
Özellikle Türkiye'de yapılan evliliklerde. Şimdi tabii ki tam aile yasası falan konuşulurken çok hoş olmayacak bu söylediğim ama evlilik öncesi birlikte yaşayanların daha sonrasında evlendiklerinde evlilikleri daha sağlam oluyor.
Doğrudur.
Yani evlilik dışında, çünkü bir insanı en gerçek haliyle bir beraber yaşayarak görebilirsin.
Tabii.
Onu doğal hali, yoksa tatilde bir, evet zaten onu yapamayan bir şekilde tatili yapıyor.
Tatil.
Onu da yapamadan evlenirsen sıçtın zaten. Sürpriz yumurta ne çıkacağı belli değil o evlilikten.
Tabii canım öyle. Öyle olur mu evlilik ya?
Ha, bir insanı evde yalnızken, kendi halindeyken nasıl biri olduğunu görmeden evlenme ki Türkiye'de bu da yani hamam hamam bırak şimdi hamamı.
Hamamda görmeden.
O, o zaten gör, gören görüyor hamamda yani bak.
<laughs>
Ama ki özellikle muhafazakar kesimde bu daha da doğal olarak düşük olduğu için hani
Orada şey oluyor işte, aile hamamda görüyor. Anne hamamda görüyor.
ya bırak hamamla bir ilgisi yok, fiziksel bir durum değil bu.
Ama şey, o da önemli abi.
Allah Allah. Yani burada işte birazcık daha insanların birlikte daha iyi tanımadan evlenmemesinin sonucu olduğunu da düşünebiliriz. A tabi bu bugünün konusu değil bu söylediklerim aslında. Bu bundan büyük ihtimalle on beş sene öncesinin de birbirini yeteri kadar tanımadan evlenen için işler iyi gitmiyordu ama evet.
Onlar daha mutlu oluyorlar ama ben sana söyleyeyim. Görücü usulü evlilikler daha uzun sürüyor yani. Öyle de bir tezat var orada.
Ya aslında burada neden bu kadar kolay boşanabiliyoruz konuşmamız lazım.
Ama bak şunu da konuşmak lazım Altuğ. Şimdi eskiden, şimdi bu boşanmaların artması birazcık da şununla doğru orantılı bence. Eskiden boşanmak böyle kolay değildi.
Evet.
Yani kadının bir özgürlüğü yok, maddi özgürlüğü yok, şey yok, fikri özgürlüğü yok.
Tam ona gelecektim ben de. O konuya bağlıyordum.
Özellikle ben şimdi şeye bak baktım mesela bu haberi verdim. Ben bu haberin bayağı uzun bir şey bu. Ondan sonra TÜİK'in girdim sayfasında baktım. Bayağı ayrıntılı veriler var. Mesela orada çok enteresan şu var. Boşanmanın en düşük olduğu iller neresi?
Neresi?
Güneydoğu Anadolu. Çünkü kolay değil orada boşanmak.
Riskli.
İşte hala o feodal yapı var, ataerkil yapı var.
Hı hı.
Yani bu Güneydoğu'daki kadınların boşanmak istememesinden mi kaynaklanıyor? Bence değil.
İşte kadının ekonomik özgürlüğünü kalan, kazanmasıyla ilgili aslında.
Bence oradaki baskıdan kaynaklanıyor. Aynen öyle. Muhtemelen İstanbul, İzmir ilk sırayı çekiyordur.
Ya bundan otuz sene önce İstanbul'da da olsa kadın ev hanımı kolay kolay boşanamıyordu.
Tabii.
Aile evine gitmek ayrı dert. Tek başına çocukları alıp gitse bir işe çalışmamış ne yapacak?
Tabii.
Bugün o durumda değil. Türkiye'nin ekonomik koşulları artık iki taraflı, yani hem kadın hem erkek çalışmak zorunlu kılan bir ekonomik yapıdayız.
Bir de bir de şey yani eskiden olsa ben anlayamıyorum. Eski erkekleri de anlamakta çok güçlük çekiyorum. Ya bir insan kızına nasıl şunu söyler ya? Boşanmayacaksın, adamla devam edecek. Ya ben şimdi düşünüyorum. Allah biliyor yani kızımın olmasını çok istiyorum. Kızım olsa ben evlendirmemek için elimden geleni yaparım. Evlenmesini kesinlikle istemem. Evlense boşandırmak için elimden geleni yaparım. İstem, istemem yani evli kalmasını istemem. Boşansın isterim. Ya bir insan nasıl kendi kızıyla alakalı, kızı gelip sana dediğinde ya baba yani ben bu adamla çok problem yaşıyorum. Hele bir de böyle şey falan varsa ya benim kızım bana gelip dese ki ya baba bu adam bana şiddet uyguladı. Ya ben giderim yemin ederim böyle ağzını burnunu çok fena kırarım yani. Tutamam kendimi. Ya, ya ağzını burnunu kırarım ya balkondan aşağı atarım. Katil olurum, bir şey olurum yani. Ya bir insan bunu nasıl içine sindirir? Yani kendi kızının şiddet gördüğünü bile bile ya bu adamla evli kal demek nasıl bir şeydir yani? Bunu hakikaten ben anlamakta güçlük çekiyorum.
Evet, işte bu kafalar yavaş yavaş değiştiği için zaten bu boşanmalar da hızlıca bir şekilde artıyor.
E, değişmesi gerekiyor.
Ya, tabii ki bir de evlenmelerin düşmesi var ki ya o haberin çünkü ilk kısmında öyleydi. Neden evlenemiyor bu insanlar? O bence tamamen ekonomik o düşüş.
Tabii.
Artık kolay kolay yani üniversiteden mezun olan biri evlenemiyor. Böyle bir gerçek var.
Ya ekonomik de var, şey de var bence. Mantalite de değişiyor.
Bir de tabii mantalite de değişiyor ama <clears throat> yani evlenebile, evlenecek masrafı karşılayabilecek olan ortalama bir Türk gencinin en az erkeğin özellikle otuz yaşına kadar gelip bir maaşını, işini falan düzenli hale getirebilmesi lazım.
İnsanlar kolay evlenmiyor artık. İstemiyorlar yani. Bencillik var. Tabii.
Ondan önce aileden varlıklıdır, odur budur. Bir şekilde evlense bile maddi zorluklar yaşıyor. Öyle de bir gerçek var.
Burada maddi durum yerinde olan erkekler çok kıymete bindi bu arada.
<clears throat> Evet.
Böyle bir durum var yani. Hakikaten baktığın zaman çünkü çok azaldı.
Hı hı.
Hani eskiden kadınlar erkek seçerdi. Şimdi erkeklerin kadın seçtiği bir e, sürecin içerisindeyiz.
Hı hı.
Bu da tabii ki e, Türkiye'deki maddi durumlarla biraz doğru orantılı.
Evet, yani bu büyük ihtimalle bu boşanma oranları böyle devam eder. Tabii buradan şeye bağlamak lazım. Bizim bir önceki videomuzda emlakları konuşmuştuk. Mesela emlaktaki talebi arttıran şeylerden biri de bu. Düşün, yüzde yetmiş boşanmalar arttıysa, e, boşanan da ayrı bir eve çıkıyorsa bir anda aslında boşanmaların artması da emlak talebini arttırıyor ülkede.
Tabii evlilik. Tabii. Evliliğin artması da tabii evlenirken de eve çıkıyorsun.
Evet.
Boşanırken bu sefer iki tane ayrı ev açılıyor falan.
<laughs> Evet.
Böyle garip grup bir şey oluyor orası, böyle alt başlıkları açılıyor. Ama Türkiye'de evlilik yapmak zor.
Bundan sonraki süreçte de hani çok da kolay olacağını ben sanmıyorum önümüzdeki süreçte. Tabii şeyin bir lafı var. Balzac'ın şey diyor, gerçekten mutlu olanlar diyor sadece evli kadınlar ve bekar erkeklerdir diyor.
Ne demek? Allah Allah.
Böyle enteresan da bir şeyi var. Sen mutlu musun evliliğinde?
Mutluyum.
<laughs> O, o zaman sen bu istisnanın dışındasın.
<laughs>
<laughs>
Yani tabii boşanma mevzusu bilmiyorum, ben boşanılmaya giden bir ilişkide aşırı şiddetli geçimsizlik, o bu inatla boşanmamayı da çok sağlıklı bulmuyorum. O da ayrı bir şey yani. Çünkü zorla ha, tamam kolay boşananlara birazcık sistem ettik gibi oldu yayının başında. O kadar kolay boşanmamalı, karşılıklı tolere edilebilir olmalı ilişkiler. Ama tolere edilebilirin ötesindeyse de zorla yürütmek kimseye fayda sağlamaz.
Kesinlikle. Bak ben şunu söyleyeyim, kendi çevremde olanlara da bunu söylüyorum. Ben bu istisnanın, daha doğrusu bu kaidenin istisnasını hiç görmedim. Bir evlilikte eğer boşanma lafı geçmeye başladıysa hiç süreci uzatmayın.
Hı hı.
Bu bir virüs gibi daha da böyle yayılıyor. Bir evlilikte eğer boşanma lafı geçmeye başladıysa o evliliği orada bitirin. Direkt boşanın.
Hı hı.
Neden? Çünkü ondan sonraki süreç daha da yıpratıcı oluyor. Daha böyle saçma şeyler oluyor, bilmem ne, o bu falan filan. Hiç o süreçlere gelmeden bu bir virüs gibi. Bana böyle arkadaşlarım arasında görüyorum yani. Ya işte boşanma lafı geçiyor artık evlilikte.
Hı.
Anlaşmazlık da var belli. Hepsine aynı şeyi söylüyorum. Bitirin bunu. İş daha tatsızlaşmasın, çirkinleşmesin. Çünkü o iş hiçbir zaman daha iyiye gitmiyor. Hep daha kötüye gidiyor. Sürecin sonunda da boşanıyorsun.
Hani böyle spesifik bir konu vardır. O konu çözülmüyordur. Belki çözersin ama ama evet.
Abi olabilir. O konuyu da zaten boşanmaya getirmemek lazım. Tek tek bir spesifik konu varsa o konu boşanmaya kadar gelmemeli yani. Bir şekilde çözülür.
Ama iş böyle genel bir şiddetli geçimsizlikse ki Türkiye'de şu an ilişkilerde en büyük sorunu hani hep haberlerde boşanma sebebi şiddetli geçimsizlik. Çünkü hakikaten insanlar tolere edemiyor birbirine.
Abi şey de önemli burada. Şiddetli geçimsizliğin de en büyük kaynaklarından bir tanesi, en büyük sebebi maddiyattır. Yani şimdi parasal durum ailenin içerisinde iyi olmayınca millet birbirine sarar.
Hı hı.
Bir laf vardır yani çorban kaynayacak, maymunun oynayacak.
Hı.
<laughs> Yani bu oluyorsa evlilik yürür.
Öyle mi maymunu? <laughs>
Ama çorba kaynamıyor, maymun oynamıyor. E olmaz. Bu evlilik artık bitmiş. Zaten çorbanın kaynamasına gerek yok. Maymun oynamıyorsa <laughs> evlilik bitmiştir.
Evet. Ya bugün de böyle bir boşanmadan girdik, nerelere geldik. Peki şimdi Shakira Pique ile mi evliydi? Evli değildi gerçi.
Ya bırak şimdi şakayı.
Pique'nin maymunu oynuyor, çorbası kaynıyor demek ki. Biz bunu mu anlıyoruz burada?
Bir, bir kere, bir kere maymunu oynar, çorbası da kaynar.
<laughs> Evet.
<laughs> Bugün yine böyle bir tartışmalı konu olan boşanma konusuna değindik. Detaylı bir şekilde konuşmaya çalıştık. Altuğ fikirlerini söyledi, ben fikirlerimi söyledim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu boşanmalar neden artıyor? Mübarekler, siz de bir fikrinizi aşağıya yorum olarak beyan edin. Hangi konuları konuşmamızı istiyorsunuz? Lütfen onu da yorumlarda belirtin. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bizi tabii ki Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.